Herif çok kan kaybetmiş, zor kurtarmışlar. Seninki en az bir sene yatar. Bir daha da tövbe eder. Sen de aklını başına topla, sebep olma böyle şeylere. Bir şey değil, adın çıkar. Hiçbir yerden iş alamazsın.
Çalışmayacağım zaten. Çalışmayacağım.
Kafan bozuk şimdi. Az varta atlatmadın, birkaç gün dinlen hele.
Sahi diyorum, beni silin defterden. Bir daha ne sizlere ne de Halil'e varım.
Bir ihtiyacın olursa bildir. Gecede canın sıkılırsa atla gel. Geçmiş olsun.
Otur hadi iç bir tane.
Dükkana içkili gidemem bilirsin. Hadi giyin de beraber gidelim.
Fanle aldım. Uzun don, sigara, biraz da yiyecek bir şeyler. Yarın götürürsün. Her zaman içiyorum sanma, arada bir. Her bir yerim sızlıyor. Ellerim, göğsüm, dizlerim, gözlerim bile sancıyor. O zaman bir iki kadeh iyi geliyor.
Bu kadar seviyorsan git gör.
Nasıl olsa hayretmeyecekti bana. Bir gün evine dönecekti. İşin içinde başka bir kadın olsaydı kolaydı. Uğraşır baş ederdim ama... aileyle, çocuklarla baş edilmez. Babamdan bilirim. Geçecek göreceksin.
Böyle bir aşk bulsam ben de durmam, inanır mısın?
Beni sorarsa şey dersin, iyi dersin. Selamı var.
Tahsin! Al senin olsun.
Ne bu?
Açar bakarsın. Hem adam evli, evle ocakla baş edemem diyor, hem de beni Halil'e yolluyor.
Aklına takmış bir kere, kolay mı kurtulmak?
Adamı boş yere ümitlere düşürüp iyice çıldırtacak.
Bir gelmedin, bir aramadın. Ne mektubun var, ne haberin. Sözün bu muydu Sabiha? Kavlimiz böyle miydi? Bu günler, bu aylar geçer elbet.
Bugün tahliye oluyor.
Öyleyse akşama düşer.
Düşmez. Bitti bu iş. Kaç aydır mektupta yazmadım, benim gibi o da unuttu.
Senin gibi unuttuysa, unutmak buysa! Mahpushaneye gitseydin, üstüne düşseydin daha iyiydi. Halil daha çok hırslanmıştır şimdi. Akşama çat kapı dayanır.
Gelmez, gelse de ben yokum. Çalışacağım artık.
Ne yapacaksın?
Sahi diyorum. Aman be, patladım aylardır. Dans dersi alacağım, büyük pavyonlarda varyete yapacağım. Oradakilerin hangisi benden güzel, benden edalı ha? Berbere gideyim, süsleneyim, şıkımı atayım da görsünler Sabiha'yı.
Durup durup da neden tam çıkacağı günü bekledin?
Bakarsın senin dediğin çıkar, geleceği tutar. Beni iş üstünde bulsun da ümidini iyice kessin.
Olandan bitenden hiç bahis yok, sanki dün ayrılmış gibi davranacağız, unutmayın.
Doğruca evine götürelim. Babası kocadı beklemekten.
İnat edip gelmedi, bir defa bile yoklamadı.
İnadından değilmiş, buraya gelirse oğlunun yüzüne vurmak gibi olurmuş.
Aşk olsun ihtiyara.
Halil, gel kardeşim.
Merhaba.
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 İyisiniz ya.
Çok şükür.
Sana sormalı.
Taksi şurada bekliyor.
Siz gidin. Sonra geleceğim.
Yok, katiyen bırakmayız.
Zahmet ettiniz, var olun.
Gene mi düştün? Hır istemem. Kötü olmayalım sonra.
Abicim hoş geldin, geçmiş olsun.
Eyvallah.
Şöyle oturalım mı, beraber içelim mi?
Sabiha'ya bir merhaba diyeyim önce.
Müşterisi var şimdi.
Bir merhabadan ziyan mı gelir?
<laughs>